Autonomy is an illusion.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Lee Sin aldım. Baba yargılayacak. Elmas 4'e düştüm. 85 küsür puanlardayım. Kazanırsam 84 bin galiba. 16 vermez. Yok, kazanırsam elmas 3 olamıyorum. Dur oğlum, matematiğim durdu lan. 86'yım, 14 verirse. Ha evet, kazanırsam elmas 3 falan oluyorum. Ya ne önemi yok zaten. Köpek gibi lig kasmıyoruz eskisi gibi. Kendime bir tane duo bulayım. Tekrar lig kasacağız dediğim gibi. Şu anlık dinlenme aşamasındayım. Oyun oynamıyorum aktif olarak. Bir yayınlarda bir video çekmek için. Aktif olarak oynayacağım desem mesela yarın desem direkt bir günde Master'a falan çıkarız da sola kasılmıyor. Size de uyarayım hazır videonun başındayken sola oynamayın arkadaşlar. Çünkü çıkamazsınız. Çok fazla troll var. Her maçınızı trollerler falan filan. En az duo girin. Bir mid lane'iniz olsun. Bir de ormancıya da ADC olur. Yani mid artı orman, mid artı ADC falan. Ya da orman artı ADC falan bir şeyler yapabilirsiniz. Onun dışında bir şey yok. Bu videonun başında da hemen şöyle bir like'ları yapıştırın. Şöyle bir temizinden bir 1000 like gelir mi? Bakalım baba. Kanala da abone değilseniz 31.000 abone olacağız. Az kalmış. Abone olursanız sevinirim. Teşekkürler. Şimdi kaybetmek istemiyorum. Tryhard'a bağlayacağız. <clears throat> Mikrofonun sesini bayağı açtım. Abi sesin kısık geliyor yazmayın, açık. En kaliteli mikrofonu aldık. <clears throat> Hala sesin kısık geliyor diyenler var. Ben de izliyorum aynı videoyu. Farklı telefondan, bilgisayardan ses kısık gelmiyor oğlum. Bundan sonra yazanı banlayacağım kanaldan ya. Trollüyorsunuz. Her videonun altına ses kısık, ses kısık. 4 farklı cihazdan deniyorum. Bilgisayardan açıyorum. Kendi telefonumdan açıyorum. Ses yüksek. Adam diyor ki hala abi sesin gelmiyor. Ne diyeyim? Karşıda Evelynn varmış lan. Keşke invade atsaydık. <clears throat> Lee Sin oynuyorsanız karşıda Evelynn varsa invade atabilirsiniz ama mid'in o push alması gerekiyor. Yani direkt kafanıza göre dolmaz. <clears throat> Bunlar nasıl pick lan? Top lane'de Nasus'umuz var. Karşısında Tryndamere var. Bir tık troll pick atmışız gibi sanki.
Gerçi rakip de troll Nasus. O kadar güçlü bir pick değil. Bu arada Lee Sin'de ilk 15'e girdim Avrupa'da. İlk 5'e doğru yine zorlayacağım. İlk 3'e doğru falan da adamlar Master falan oldukları için daha hızlı puan kasıyorlar. Ligleri yüksek ya, yükseklikte daha çok puan veriyor. Bir tık onun avantajı var. Onun dışında bir sıkıntı yok. Onun mavisi var mıydı? Mavisi var evet. Red'ini aldı mı? Bak mesela bu adamlar burada, bizim Katarina yok. Demek istediğim şey bu. Ne yapıyorsun kanka mesela? Bak hareketlere bak şu Katarina'nın. Orada savaşabilirdik. Nasus hasar vuramıyor zaten. Ki bende ulti var bir de. <clears throat> Oğlum bu adamın ultisi duruyormuş. Lulu ulti atmadan mı kesti Ezreal'ı? Oha. O nasıl iş? Şu mikrofonu biraz şöyle çekeceğim, tamam. Lulu ulti atmadan bizim ADC'yi kesiyorlar oğlum. Çok mu dayak yiyorsunuz? <clears throat> 1-0 dakika 3. Lulu bir tık sıkıntı ya. Lulu bana Draven'ı kestirmeyecek kolay kolay ama bir şekilde düşürmem lazım. Lulu'yu fokuslarım büyük ihtimal ama o zaman Evelynn var. Pikleri güzel ya. Bizim çocuk pek ADC bilmiyor gibi ama bilmesi gerekiyor, yoksa dayak yeriz. Şuna bak baba. Buraya bak. Buraya gank atamam ben. Sürekli ölürüm. Mid'e focus atıp Yasuo'yu düşürmem lazım. Ama burası ejder koridoru. Evelynn gelip ejderi alacak rahat rahat. <clears throat> Şu an bir Lee Sin'in en çok zorlanabileceği bir maç türündeyiz. Bir mavimi alsaydım da durun. Bak yukarıda Trine pushluyor koridoru. Bir Yasuo'ya gank gidebilirim. Yasuo'ya gank gittiğimde Evelynn aşağıya giderse yine loss olacak. Bu adam da Yasuo oynuyor. Kuleye fokusluyorum. Yasuo kuleye hasar atabilen bir hero değil. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun kanka, anlamıyorum ki. Dragon almamız gerekiyor da smite'ım 25 saniye. <clears throat> Evelynn'i keselim abi. Bak şurada. Q at. Bir şey at. Öleceğim ben burada. Baba yine objektif salmıyor da öldüm. Haha lan öldüm. Ya şuraya bak. O da öldü. Bak anlamadığım şey bu. Yani flash atıp kule altına giriyor çocuk. Oğlum öleceksin. Niye flash atıp kule altına giriyorsun ki? Kendini de öldürdün, beni de öldürdün. Ama onun pasifi var gerçi, word olabilir. Belki pasifi tetiklendiyse falan hani fazladan gold alıyor ya. Öyle de düşünmüş olabilir. Yani avantajda da olabilir. Neyse, Dragon bizde. Evelynn'in base atma efektine bak da. Onu ben de alacağım da. Açamadım hala ya. Level kasılmıyor. Şey Wild Pass'e. Çok zor. Ne yaptın lan? Kankim flash attın, onu kes. Ha, güzel güzel. İyi, mantıklı hareket yapmış. Train ultisi var. Nasıl trade'e giriyoruz çözemedim ki. Senin ultin var, o canları ben alsam olur mu? Mavinin çıkmasını bekliyordum da çıktı, ha, tamam. Resetlenip gelip de maviyi alabilirdim. Çünkü train resetleniyor. Top lane kuleyi açtık. Bu Herald'ı kesinlikle bizim almamız şart. Base atmama gerek kalmadı şu an. Niye totem vermemişler lan? Gelene döneceğim. Gir Katarina. Hepsi sende kanka ama Herald gitti.
Herald'ı bu arada alamazdım çünkü Yasuo'ya combo atınca hani o kadar da değil. Çok uzaktaydım Herald'a. Uzakta olmasam evvelinden tek yerdim. En iyi seçim buydu ya. En azından Herald yani Dragon değil. Herald'ı kullanacak gidecek. Dragon bizde kalıyor. Bence Word. Katarina şu canları alsın. Bunları bir keselim şurada. Aa, sıçrattı. Ignite'ım falan var da kullanmadım. Smite, Ignite ne lan Smite. Smite falan atabilirdim ona slow yesin diye. Şöyle free objektiflere bayılıyorum ya. Ay, komboyu gördünüz mü peki? Lee Sin baba yine ultisini konuşturmadı mı? İkiz kardeşler yaptım onları ya. Bu arada Yasuo videosu çok istiyorsunuz fark ettim de. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Yasuo nerf'ten sonra hani bir tık düştü ama oynanır diyordum ya ben. Şimdi Galio falan çıkınca oynanmıyor. Adamlar çözmüşler. Ya Yasuo şu an en kırılgan orta koridor olarak bakılıyor. Ve bak karşıdaki Yasuo gibi mesela gelip gidip tek yiyorsun. O yüzden tercih edilmiyor çok fazla bir şekilde ama videosunu çekmeye çalışacağım. Bir iki kere dedim bir Yasuo oynayayım dedim, tamam mı? Kaybettim. Avrupa sıralamasında 45'tim Yasuo'da. Direkt 80'e düştüm da 3 maç kaybedince. Boş boşuna sıralamam düştü. <laughs> Kazanılmıyor cidden bu arada. Çok zor. Takımın bir tık taşıyor olması, hani takımın sırtlıyor olması gerekiyor bir tık. Yakalanma kankim. Geldim. Ben almış olayım lütfen. Yok. Nasıl ben alamadım peki? Dragon'u nasıl ben alamadım ya? Onu geçtim, biz bu fight'ı nasıl kaybettik? Ha tamam, şimdi anladım, evet. Nasıl kaybettik biliyor musunuz? Bakın konuşmuyorum. Hiç konuşuyor muyum bak, konuşmuyorum. Siz anladınız. Bak. Hiç konuşmama gerek yok. Ya o kuleyi aldın, onu almanın bize ne faydası var? Yani o kuleyi ne yapacağız? Gelse ejder fighter, hem ejderi alacağız hem hepsini keseceğiz. Mid'den de iki tane kule açacağız işte. Ya şu kulenin bize ne faydası var şimdi? Değil mi kankim? Try kankim. Try kankim beni duysaydı bir sorardım ona o kulenin bize ne faydası var diye de. Neyse.
Dragon Fight çok enteresandı. Ben orayı aldık sandım falan. Dragon'un 3-5 canı bir şey kaldı ben smite atınca ya. Evelynn'de kalmış. Double buff niye Lulu'da? Çok darlıyoruz ya, gerek yok. Şu Yasuo'yu keselim mesela. Burada burayı darlamak varken. Ya nasıl ya? Kalkanını bozdum, base'e gidiyor ya. Direkt ulti atsaydım keşke. Flash falan kullansaydım. Maviyi de çalmışlar. Aa, görüyorsunuz arkadaşlar, görüyorsunuz. Adamın lig kasası gelmiyor bu tipleri görünce. Ezreal'ın mesela bence Ezreal'da maçı yok. Ama alıyor, ben bunu anlamıyorum ki. Her maç böyle. Çok iyi. Katarina'mız güzel. Gragas'ımız güzel. Tryndamere'imiz güzel ama oyun mantığında biraz sıkıntı var. Onun dışında karşıda Draven güzel. Evelynn güzel. Biraz şansa kalıyor gibi işimiz trade'i düşününce. Az önceki gibi Dragon Fight. Oha, Baron mu? Ne? Gerçi doğru, adamlar 5 kişi. Gragas bırak oğlum minyonu. Şunun da Baron buff'ını düşürseydik. Evelynn geldi. Baron alabileceklerini ben niye düşünemedim? Tamam, iki tanesinin Baron buff'ı gitti. Adamların skoru kötü ama fight'ları güzel. Bizim Ezreal'a bak, oyunda var mı yok mu belli değil çocuk. ADC diff olunca çok zorlanıyor ormancılar ya. Ormancı main'ler biliyordur. Oyun ADC diff yediğinde baba karşı ADC'yi yani Evelynn falan keser de Lee Sin de kesilmiyor. Mesela ben o Draven'ı nasıl keseceğim? Hem de yanında Lulu var. Olaf oynuyor olsaydım belki bir tık.
Ver oğlum bırak ya, fightlayamayız ki. Ben gitsem beni de kesecekler. Çalmayı denesem şeyim meleğim düşecek. Koruyucu melek gidecek. Tryndamere'nin bir tane fight'a gelmemesi şu Dragon fight'ında ki hepsinin canı yarıdaydı. Maçın geldiği duruma bak. Sadece bir fight bak. Bir fight. Adam Nasus'la stack kasmıyor. Geliyor fight'a. Yani bu oyun var ya, bir fight'la geldi buraya kadar. GG ya. Geçmiş olsun. <clears throat> Değişik bir strateji yapacağım ama ne kadar mantıklı bilmiyorum. Kes onu da be. Baba elimde Lee Sin olduğu için pek bir şey de yapamıyorum ama. Yakala onu, o gitmesin. Heh, tamam görünmez olamadı da. Oğlum oldu. Hasar ettikten sonra nasıl bu kadar hızlı görünmez oldu? Ölsün baba bu. Altta minyonlar var ama. Birinin base atması lazım. Benim base atmam bir tık riskli. Neyse takıma güvenelim bakalım. Pek güvenemiyorum ama.
Şu an oyunu bitirmemiz lazım. Yasuo yokken. Mantıken tabii. Bir tane mi kule açtık? İyi, buradan yağdırayım ben baba en iyisi. Madem oyun bitmeyecek. Evet, o kuleyi açamadık. O yüzden buradan yağdıracağım iki kule kadar. Buradan açalım bari. Bitireyim mi? Bizimkiler fight da. Evelynn bana hiçbir şey yapamaz. Ölme Evelynn buradayken be kanka, nasıl ölüyorsun? Vur vur kuleye vur. <laughs> Çok saçma bir maçtı bu arada. 4437 4 artı 70. 5000 de zaten ilk 5'e mi giriyorsun? İlk 3'e mi giriyorsun? 96 puan olduk. Bir maç sonra bir daha elmas 3 olacağım. İlginç bir maçtı ya. Bu ne oğlum? Pek bir şey anlayamadım. Saçma fightlar, saçma trade'ler, bilmem neler falan. Garipti evet. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hala like atmadıysanız bir like'ınızı alırım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.